Samsun'da bir dondurmacı tıbbi ve aromatik bitkiler arasında yer alan ısırgan otundan dondurma yaptı. Yeşil renkli dondurma büyük beğeni topladı. Deneme amaçlı yapılan üretim kısa sürede tükendi.
Samsun'da yaşayan Orhan Aydoğan alışılmış dondurma çeşitlerinin dışında üretim yapmak istedi. Hangi otla daha lezzetli ve sağlıklı dondurma yapabileceğini araştırdı. Sonunda ısırgan otlu dondurma yapmaya karar verdi.
Samsun ot bakımından çok zengin bir yer. Birkaç farklı ot denedik. İşte kırçan denedik, işte efelek denedik, sütlen denedik, sonra kır, e, ısırgan denedik ve tadı en güzel dondurmaya yakışan ürün ısırgan oldu.
Aydoğan ısırgan otunu çeşitli işlemlerden geçirdi.
Doğadan topluyoruz ısırganlarımızı, sonra ayıklıyoruz, güzelce yıkıyoruz, sonra haşlıyoruz, blender'a vuruyoruz ve dondurma, sade dondurmamıza ekleyip ondan sonra dondurma haline getiriyoruz.
Isırgan otlu dondurma kısa sürede büyük beğeni topladı.
Doğallığı ve özgün aromasıyla dikkat çeken ısırganlı dondurma yaz aylarında en çok tercih edilen dondurmalar arasında yer almaya başladı.
İnanılmaz derece talep gördü, beğenildi ve stoklarımız üç günde hepsi bitti. Ve şu an çok talep var. Yenisini hazırladık.
Isırganlı dondurma daha önce yemiş miydiniz?
İlk defa tadıyorum.
Tadını beğendiniz mi?
Gayet güzel. O ısırgan hem yemeğin tadını da alıyoruz hem de o şekerin tatlıyla beraber gayet lezzetli.
İşletme sahibi farklı otlardan dondurma yapmak için denemelerine devam ediyor.
Sos ister misiniz?